Hı. Hös. Kahvem bitti gene.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Sen bana 75 lira versene abi.
Fast life, fast life.
<laughs>
O Allah'ın cezası pislik öyle huzursuz etti ki beni. İçime öyle bir kurt düşürdü ki acaba dedim.
Etme.
Pour oublier tous les problèmes.
Alone dans. <laughs>
Holy shit! Year one.
Bu ne lan?
Let's go.
Ama bayağı dandik yani.
Ya bir şey diyebilir miyim? Bu dünyanın en iyi ortamı bu arada. Zort. <laughs> Bu dünyanın en iyi ortamı. Ben eğer herhangi bir buluşma yaparsam iki kişiden bu dinozor kostümünü, dört kişiden <laughs> Alay başar. Ya o kadar iyi ki. Mafya.
Bacakları göster. Aşağı, daha aşağı. Biraz daha aşağı. Biraz daha aşağı. Biraz daha aşağı.
<laughs> Benim ruh hayvan.
Biraz daha aşağı. Biraz daha aşağı. Yavaş. Ya ananı sikim be. O nasıl bir bacak?
If you think you're bad, I am your dad.
At sarsını gireceğim direkt.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç, ananı avradını sikim, kaç kaç.
Oy!
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
<laughs>
This is America.
What? America? This is Switzerland, baby.
Ne vardı lan orada, görmedim.
Şimdi de gençler çığlık atıyor.
Okey.
Ve ben de size onların çığlığını duyurmaya geldim. Ve sizler, gençler sizin icraatınızı gördüğü zaman sadece iki harfle size aslında cevap veriyor. Bir tanesi S, diğeri de onun kadim dostu J.
S, J.
Bir kere de ver ya, götten ne olur.
<laughs> Hayda! Hayda! Tolunay Ören. Hayda! Hocam.
Alright, someone go.
<laughs> Çok iyi hocam.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum, ne güzel gülüyorsun. Akşam!
Abi, bana sevdiğimi getirebilir misin?
Ya ne diyeyim ben şimdi?
Daha iyisini getiririm be abi.
Ben geleyim.
Mis. Oo, zıbın. Zıbın okçuluk mu yapıyor? Helal. Hiç haberimiz yok. Bir yerden bir yere geçiyoruz yani. Keşke yani şey olsa bu arada. Şu an birdenbire mesela Nurcan'ım çalmaya başlasa o okla. Zıbın Turan çalışmaları için <laughs> planları için çalışmaya başlamış. Bir anda mesela polifonik olarak şey çalsa, Oy Nurcan'ım. Bak çünkü o melodi bu. Oha, çok iyiymiş.
$19 Fortnite card. Who wants it?
And what is that, bro?
Phoenix'in kazı da maşallah tabii.
Çok kıymetli babacım, babalar günün kutlu olsun. Babanın amına koyayım seni.
Ay maşallah.
Oğlum aşırı ilginç garip geçişler var burada. Bunlar herkes ben şu an komik bir şey mi izliyoruz? Şaşıracağımız bir şey mi izliyoruz? Mesela az önce zeusidiouss çıktı. Mesela karizmatik bir şey izledik gördüğünüz gibi. İşte makarası da orada okey abi. Onun da tadı orada ya.
Hayvan ne hayvanı? Aslan filan değil.
De kaplan filan değil ya. Köpek de değil.
Kedi de olsa.
Kedi de değil. Tavuk.
Selamünaleyküm abi. İyi günler.
O kadar
Bizim bir din projemiz var da bir
Ya hayvan ne hayvan ya? Aslan filan değil, kaplan filan değil. Yani köpek de olabilir. Köpek de değil. Kedi de olabilir. Kedi de değil. E niye o zaman? <laughs> Tavuk.
Soru sorabilir miyiz sana da hemen? Şeytanı görsen ne yaparsın?
Amına korum.
Okey.
Very, very. I'll take both.
Hayda.
Bütün dünyada geçerli olacak bir kural koysaydık ne koyardın?
Sokakta sigara içilmesin mesela.
Tebrikler abi.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth.
Teyze Instagram'ına baksaydın bulurdun zaten. Bak 25 Mayıs, 4 Mayıs, Park Ora. Yaptım.
Aa!
Bir saat önceki fotoğraf. Bir saat sonraki duygusal an. Kurmacasınız hepiniz.
Aynı. Aynı hareketler. Benim jetime çok benziyordu. Kimdi bilmiyorum ama benim jetime aşırı benziyordu.
Karpuz gök çıksın var ya. Memleketi terk edelim. Ha?
Memleket terki geliyor. Hazır mıyız abi?
Al. Bu karpuzun neresi gök? Ha? Al. Kapat amına.
Okay,
Kar alevler akar damarlarımda. Ayrılmak ne demek bir de bana sor.
Kardeşim ya bir köz koyacaksın mı, yengen kurudu. Senin ağzını yüzünü sikerim ha. Özür dilerim abi, kusura bakma abi.
<laughs> Bitti mi? Bitmedi. Bitti mi? Bitti.
Abonelik için teşekkürler.
Şimdi bambaşka bir şeye geçtik.
Çok çok özür diliyorum sizden ama beni bu mesela karşılıklı araba döndürüyor. O kadar güldüğüm bir şey ki bu benim. Niye acaba? Yani böyle karşılıklı böyle iki kişi geçmiş şöyle şöyle oynuyormuş gibi falan hayal ediyorum hep istemsiz. <clears throat> Ya da böyle evet çok romantik bir anmış gibi. <laughs> Anladın mı? Bitti değil mi? Yo, biri daha var. Bir şey daha var.
Anladım ki insanlar susanı korkak, görmezden geleni aptal, affetmeyi bileni çantada keklik sanıyorlar. Oysa ki ben istediğim kadar hayatımdalar. Göz yumduğum kadar dürüstler ve sustuğum kadar insanlar.
Ims. Hıps. Hadi. Devam ki. <laughs> Falan diye de arkasına bir şey koy. Müthiş şu an bir şey. Bundan müthiş TikTok videosu olur bu arada. Yok mu peki Elraenn'in sesini bütün TikTok'a yaymanız? <laughs> Hep beraber el birliği. El birliği, el ele tutuşarak kesinlikle yapılabilecek bir şey. Yaparlar bence, yapılsın. Niye hala daha duruluyor ki? Neden hala da ama böyle <laughs> TikTok'tandır bu zaten. Yo. Et kendine twitch.jpg diye bir şeydenmiş bu. Ben yanmışım abi. Ben yandıysam bütün yayıncılar yansın. Bak size o kadar diyorum. Hala da mahallede kavga var. Bir, bu bir şaka iki. Bak yemin ediyorum hala da insanlar TikTok videolarını gönderiyorlar. Hala da insanlar nerede bu sesi duysalar ya da bir yerde bir kavga mavga bir şey olsa hep benden bahsediyorlar. Ben yanmışım, herkes yansın. Herkes yansın. Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Ha bir de ayak gösterir misin lafı? Evet evet. Pelin abla ayak gösterir misin? Göster bana biraz göster.